Geçiyor. Bayağı eğlenceli.
Oğlum bu nasıl bir emek veriyor bu arkadaş ya?
Aynen.
Bu hayaletin herkese cevap verdiği söyleniyor. Adını sürekli söyleyerek onu kızdırıp doğaüstü bir aktivite elde etmek için kullanabilirsin.
Ses açayım ben de.
Biz Allah'tan belamızı mı arıyoruz?
David Thomas.
Oğlum çok iyi modellemiş yalnız seni falan ya. Holmes falan bildiğin Holmes.
Senin dövmelerin bile aynı lan.
David
Thomas. Can you give me a sign if you there?
Nasıl lan, sesli mi
Tekrar bir söyler misin? Stilleri yapıyoruz.
Dur söyle de videoya öyle devam edeyim.
Sadece Mastermind'da medic kısmını sağdan yukarıya doğru çıkacağım. Bir de doktor bag alacağım.
Tamam.
Yani kalan sana kalmış bir şey.
Painkiller, Combat Doktor.
Aynen.
Konuşuluyor.
Altıyı resetleyeyim.
Evet hacı.
Hepsini ikileme.
Yok
Elinde balta mı var?
Lan dur. Kullanabilirsin.
David Thomas. Can you give me a sign if you there?
Nasıl lan, sesli mi konuşuluyor?
Evet hacı.
Yok ebesin <laughs> mıymış, harbi mi diyorsun?
Aynen.
<laughs> Ben kesin doğa
Vallahi biz neler okuduk. Yemin ediyorum var ya, aklın gidince direkt duaya başvuruyorsun. Ben Ayetel Kürsi'yi falan biliyormuşum. Oyunda çözüm dedim. <laughs> Amına koyayım korkudan.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Bas git buradan.
Aha konuştu.
Amına koyarım senin ha.
Bir dakika, ne dedi?
Bir şey dedi ama anlamadım abi tam.
Dur tamam.
Bir dakika, bir daha açıyorum. How old are you?
Bas git.
I don't dedi.
Old dedi, old.
İlk defa duydum ben.
Aha kapıyı kapattı. Kim kaldı dışarıda?
Ya siktir lan.
İçeride kim kaldı?
Amına koyayım, açın açın. <laughs> Çok iyi ya. Çok güzel oğlum, çizgi film gibi ya. Oğlum biz böyle bir senaryo yazıp versek, seslendirsek, o da çizgi filmini yapsa ya. Böyle çok hoş. Çok istedim bir an. Neyse dur.
Kapat. Gel çöm buraya gel.
Fotoğrafını çekmemiz lazım ama.
Aa geliyor yukarıdan geliyor. Merdivenlerden iniyor şu anda. Merdivenlerden iniyor.
Yapma.
Fenerleri kapatın. T'ye basın.
Feneri kapat. Haç çıkartıyorum. Kulüvallah. Tövbe yarabbim.
Elinde balta var. Geliyor şu anda.
Elinde balta mı var?
Evet.
Ha geldi burada.
Çekelim. Dur dur, nerede?
Geldi yakın. Onun
Oğlum tipe bak.
Ne diyorsun lan sen?
Ha, orospu çocuğu adam sen gel. Ne alakalı lan?
Orospu çocuğu!
Lan hacı ne, niye atladın hacı?
Hacı atacak bir şey.
Hacı ben sana demedim öyle şey. Hacı.
Gelin çıkalım buradan, sikecek bu. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Yatak odası hep korkutur beni ya.
Bak ben yatak odasına gittim. Ebeveyn banyosu. Kapı kapandı. Boku yediniz.
Abi buradan siktirin gidin yanımdan ya.
Ananı sikeyim.
Arkaya da Neyzen Tevfik atmış.
Bir saniye hemen bakalım.
Kapatayım da aman abi dışarıda.
Aa parmak izi, parmak izi.
Ne lan ya korktum ya.
Aa parmak izi.
Ananı sikeyim. <laughs> Çizgi filmde de küfür.
Buduk MF5 dondurucu soğuk parmak izi.
Parmak izi tam çıkalım siktirip gidelim o zaman.
Ben tek attık sikeyim hadi gidelim.
Hadi çıkın çıkın.
Banshee mi? Oğlum Banshee çok sakat.
Aha dial up.
Tamam abi siktir olup gidelim o zaman.
Bence de abi.
Böyle bir mantık mı var abi?
Abi bu havada bir şey tek attık lan direkt.
Abi bir şey söyleyeceğim mi? Basayım konuş. Bununla konuşuyor muyuz?
Nerede lan parmak
Beni duyuyorsan senin ben ta ananı avradını.
Bas bas. Bulduk oğlum seni ecdadını sikeyim. Bir şey söyleyeceğim ve...
Bir şey soracağım.
Lan Banshee. Ulabi yarrami.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, gelecek bak.
Can you give me a sign?
Ya ne sign amına?
Geldi geldi.
Ulan.
Ya.
Sikeyim hadi gidelim gidelim.
Give me a sign ya.
Amına koyayım. Anasına sövdük. Amına koyayım böyle bir şey olabilir mi? Hayalete geldik anasına bacısına sövdük gidiyor.
Can you give a sign if you're here? David Thomas.
Abi sen içimize sıçtık abi adamı çağırıyorsun ya.
Konuşuyor mu yukarıda? Oha.
Sikerim ha.
Ananı bacını.
Ne oldu?
Osurdu. Çıkıyorum ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapat işi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak o ne var?
Oh! Şu ışık sen ne yapıyorsun orada ya? Oğlum çok korktum ya. <laughs> Nereden çıkıyor ya?
Size geliyor, size geliyor. Size geliyor.
Işığı kapat. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü vallahi tasunu. Allah kulü vallahi tasunu. Ne okudum onu da bilmiyorum.
Biz gerçek hayatta çarpılacaksın gibi. Biz. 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 Biz.
Tövbe yarabbim ya. İnanılmaz. Çok güzel yapmış. Emeğine sağlık.